Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in yeni bölümlerinde üzücü olaylarla karşılaştık değerli izleyicilerim. Seher Kırımlı'nın vurulması hepimizi sarstı. Halil İbrahim Ceyhan çok öfkelendi. Silahını götürüp direkt Zühal'ın odasına daldı. Zühal'i yere vurarak silahı kafasına dayadı. Bakalım yeni bölümümüzde Halil İbrahim Ceyhan Zühal'i vuracak mı? Heyecan dolu yeni bölümü hepimiz iple çekiyoruz. Bakalım ne olacak?